Bu insanın ikinci kromozomu. Bütün kromozomlarda bir tane merkez vardır. Buna sentromer denir. İki tane de kenar vardır. Bunlara telomer denir. İnsan kromozomunun ikincisinde, yani şuradaki kromozomda garip bir şey var. İki tane sentromer var. İki merkez var. Üç tane de kenar var. Biri ortada. İki tane kenarın yapışmış hali. Hatta incelediğimiz zaman görüyoruz bu şempanze kromozomu, bu insan kromozomu. İki tane telomeri yapışık hali insanda. Hatta hangi bazın yapışmış halde olduğunu detekt bile edebiliyoruz. Tam evrim teorisinin öngördüğü gibi.
Tam evrim teorisinin öngördüğü gibi.
Kıymetli kardeşlerim, kromozomal füzyon iki ayrı kromozomun birleşmesi, yapışması anlamına gelir. Evrimciler insanın ikinci kromozomundaki yapısal farklılığın füzyon izleri olduğunu iddia etmektedirler. Yani kırk sekiz kromozoma sahip bir çeşit maymunumsunun iki kromozomu birleşmiş, bu füzyon izleri oluşmuş ve kırk altı kromozomlu insana evrimleşmiş. Hikaye bu. Dolayısıyla insandaki ikinci kromozomun bir evrim kanıtı olduğunu öne sürmektedirler. Halbuki hem bu füzyon iddiaları hem de hayvanın insana dönüştüğü iddiaları bilim adına tam bir faciadır. Bilimi batıl evrim dinine alet etmektir. Bu konuyu tarafsız şekilde araştırıp bilimsel gerçekleri öğrenince aklıma ilk gelen ve olayı en güzel şekilde özetleyen şu deyim oldu. Kimse kusura bakmasın, mazur görün lütfen ama bu füzyon iddiaları adeta kedi bilmem neresini görmüş yara zannetmiş derler ya, işte o nevden saçma sapan evrimci yakıştırmalardan biridir. Ve bunlar insanlara bilim diye yutturuluyor maalesef. Şimdi geliniz bu kromozomal füzyon iddiasına daha yakından bakalım. Evrimcileri dinledik. Bir de bilimi dinleyelim. Bakalım bilim bu konuda ne diyor? Meselenin aslı nedir? Kedinin yarası mıdır yoksa gerisi midir anlayalım. Bilimsel veriler evrimcileri doğruluyor mu, yalanlıyor mu? Hep birlikte görelim. Evrimci füzyon yalanını deşifre eden pek çok bilimsel delilden bir kısmı şöyledir. Birinci delil: mutasyonlar yıkıcıdır. Evet, füzyon mutasyonla olur. Evrimci füzyon iddialarındaki bahsi geçen mutasyon ise Robertsonian tipi translokasyon, yani bir yer değiştirme mutasyonudur. Bakınız, olay bir mutasyon. Mutasyonlar bahsini hatırlayalım. Bunların çoğu zararlı, kalan kısmı ise nötrdür. Mutasyonlardan medet ummak, kasırgaların ev döşeyeceğini ummaktan daha komik ve akıl dışılıktır. Robertsonian translokasyona bağlı füzyonun iki tipi vardır. Bunlardan biri trizomi on üç Türkiye sendromunun sebebidir. Diğeri trizomi on dörttür. Bu da yaşamla bağdaşmayacak derecede ciddi anomalili bir bebek oluşumu demektir ve gebeliğin ilk üç ayı içinde düşüğe sebep olur. Bakınız burada Robertsonian translokasyonlarını ve bu translokasyon neticesinde oluşan bazı hastalıkları görüyoruz.
Mutasyon ile ne oluyormuş? Ya sakatlık ya da ölüm. Başka da bir şey olmaz. Ne yeni bir tür ne de yeni fonksiyonel bir organ oluşmaz, oluşamaz. Dolayısıyla translokasyonlar dahil hiçbir mutasyon evrim etkeni ve göstergesi olamaz. Bu teknik konuları bilmeyen insanlar ise kromozomlarda füzyon oluyor, birleşme izi var, işte hayvandan dönüştüğümüzün kanıtıdır, resmidir gibi evrimci söylemlerle aldatılmaktadır maalesef. Peki bunları evrimci bilim adamları bilmiyor mu? Bir biz mi biliyoruz? Hayır, elbette onlar da biliyor. Fakat görmek istedikleri açıdan bakıp görmek istediklerini görüyor, gerisine kendilerini kapatıyorlar adeta. İşte o yüzden evrime bilim değil, dogma bir inanç diyoruz. Bakınız, Evrim Ağacı sitesinden alıntı bu resimde kromozomal bir füzyon görünüyor. Gerçeği ne kadar yansıtıyor bilemiyorum. Hep şüpheyle bakmak lazım bunlara. Lakin ne olursa olsun gerçek farz edelim. Bu füzyonun sahibi canlı hangi canlı türü? Bu canlı acaba ne halde? Bu mutasyon ile acaba ne hale geldi? Nasıl sakatlıklar ve hastalıklarla dünyaya geldi? Ya da gelemeyip öldü mü? Yani direkt düşük ve ölüm sebebi ciddi anomalileri mi netice verdi bilmiyoruz. İşin bu kısmı verilmiyor zaten. Evet, bu canlıya bu olumsuzluklardan birinin isabet ettiği kesin. Peki evrim ağacı olaya nasıl bakıp baktırıyor? Görmek istediği açıdan bakıp sadece görmek istediği kesiti gösteriyor. Yanlış ve eksik bilgi vererek ideolojisini bilim diye empoze ediyor. Yani aslında bu mutasyon ve füzyon neticesinde o canlı ilahi bir kanunla, hikmetli, iradi bir seçilimle amaca yönelik şekilde elendi. Türden türe geçişe yani evrime izin verilmedi. Sakat bir tür veya ara tür gibi bir oluşuma müsaade edilmedi. Çünkü evrimin olması değil, olmaması yani engellenmesi, türlerin tür kararlılıklarını koruması ilahi bir kanundur. İkinci delil. Evrimsel füzyona engel dört temel mekanizma. Evrimcilerin füzyona dair kanıt olarak öne sürdükleri iki alamet var. Bunlardan biri telomer kalıntıları, diğeri ise körelmiş olduğunu iddia ettikleri ve sentromer olduğunu iddia ettikleri bölgelerdir. Yani evrimcilere göre kalıntı ve körelmiş bölgeler. Döndük dolaştık yine körelmiş organ masalı çıktı karşımıza. Zaten başka doğru düzgün bir argüman yok ki. Bakalım işin aslı öyle mi? Öncelikle telomer nedir? Telomer kromozomların uçlarında bulunan kapakçıklar gibidir. Genetik bilgi kodlamayan, kromozomları parçalanıp dağılmaktan koruyan ve başka kromozomlarla yapışmasını yani füzyonu engelleyen yapılardır. Telomerler aynı baz dizisinin tekrar ederek sıralanmasından meydana gelirler. İnsanlarda tekrarlanan bu telomer dizisi T, T, A, G, G, G şeklindedir. Yani iki T, bir A, üç G. Bu dizi yaklaşık üç bin kez tekrarlanır ve telomer uzunluğu toplamda on beş bin baz civarında olabilir. Kromozomlar arası birleşme yani füzyon işte bu telomerler olmasaydı esas olabilirdi. Eğer bu füzyon maymundan insana bir geçiş, bir evrim hamlesi ise evrim süreci telomerleri üretmekle kendi bacağına sıkmış, kendi önüne büyük bir engel çıkarmış demektir. Aynen D N A tamir mekanizmalarını üretmesi gibi haşa.
Çünkü D N A değişmeden tür değişemez, evrim gerçekleşemez. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Telomerler kısaldıkça telomeraz enzimi T T A G G G baz dizisini kromozom uçlarına ekleyerek tamirat yapar. Bu da ikinci mekanizma. Ta ki füzyon ve parçalanma engellenmeye devam etsin. Bu hayali evrim efendi füzyona muhtaç olduğu halde füzyonu engelleyen mekanizma üstüne mekanizma üretmiş meğerse. Peki başka mekanizma var mı diye bakıyoruz. Bir tane daha çıkıyor karşımıza. O da şudur, üçüncüsü. Eğer bu telomer kısalması yeterince tamir edilemez ve kromozomun bilgi kodlayan merkezi kısımlarına doğru iyice kısalırsa bu sefer de hemen apoptoz dediğimiz hücre ölümü mekanizması devreye girer, hücreyi yok eder, ortadan kaldırır. Peki neden? Tabii ki yine kromozomlar parçalanmasın ve aralarında birleşme, yani füzyon gibi bir anomali, bir patoloji, bir hastalık, sakatlık, anormallik oluşmasın diye. Yani evrimci füzyon iddiasının önünde sadece bir engel yok. Şu ana kadar saydığımız tam üç kademeli, katmerli ilahi engel ve mekanizma yaratılmıştır. Peki çok çok nadiren de olsa telomeri erimiş hücrelerde apoptoz dediğimiz hücre ölümü başlamazsa ne olur? Bu başlamadığı takdirde de kanserleşme olur ve o canlı hayatta kalamaz. İşte bu da dördüncü engel mekanizma. Bu da aslında füzyona, füzyonlu canlının hayatta kalıp evrimleşmesine engel bir mekanizmadır. Canlıyı yok etme pahasına tür değişimine yani evrime engel olunmaktadır. Bakınız bu videoda sunacağımız toplam yedi makaleden birincisi olan bu makalede mutasyonun bir tipi yani telomerik füzyon sonucu oluşan tablo yani pankreas kanseri anlatılıyor. Füzyonun neticesi ne? Evrim mi? Değil. Faydalı bir değişim mi? O da değil. Netice hastalık ve ölüm. İşte tüm mutasyonlar ya bu minvalde yıkıcıdır ya da etkisizdir. Bakınız bu makalede ne diyor? Telomer uçtan uca füzyonları kritik derecede kısalmış telomerlere sahip hücrelerde ortaya çıkan önemli bir kromozomal instabilite yani düzensizlik ve kromozomal bir kararsızlık kaynağıdır. Pankreas duktal adenokarsinomlarında da bunu görüyoruz diye devam ediyor. Bu evrimci füzyon iddialarının gerçekleşmesini imkansız kılan dört mertebe engel mekanizmaları bir örnekle akla yaklaştırmak istiyorum. Mesela bir parkuru koşmanız gerektiğini farz edin. Koşmaya başladınız ve tam önünüze bir yerden dikenli bir tel atılıverse ne düşünürdünüz? Hadi bunu tesadüfe verdiniz, dikenli teli de aştınız, koşmaya devam ediyorsunuz. Bir müddet sonra da tam önünüzde bir anda derin ve geniş bir çukur oluşuverdi. Hadi ütopya gerçekleşti, uçar gibi zıplayarak bunu da aşmayı başardınız. Peki ne düşünürsünüz? Sadece bu iki engelle bile birilerinin sizi engellemeye çalıştığını düşünmez misiniz? Koşmaya devam ettiniz diyelim. Bir müddet sonra da karşınıza tüm yeri kaplayan mayınlar çıkarıldı. Mucizevi şekilde bunu da aştınız diyelim. Bu defa da karşınıza tanklı, toplu, makineli tüfekli bir manga asker çıkıverdi ve tüm namluları size çevirmiş ateş yağdırıyorlar. Bu parkurda gidilemeyeceğini, finiş çizgisine varılamayacağını ve bu parkurun sahibinin bunu istemediği, irade etmediği, bilakis o yolu kapatmayı imkansız hale getirmeyi irade ettiğini anlamayacak tek bir akıl sahibi dahi yoktur herhalde.
İşte aynen bu örnekteki gibi en küçüğünden en büyüğüne canlı organizmalar hayat parkurunda koşarlar. Ama bu parkurun sonundaki tür sınırı olan finish çizgisine asla varamazlar. Yaratıcının o kırmızı çizgisini asla geçemez, tür değiştiremezler, yani evrimleşemezler. Allah bu kırmızı çizgiyi aşmalarını engelleyecek sayısız mekanizmalar ve kanunlar koymuştur ve üniformitaryanizm ilkesince bu kanunlar her devirde vardır, devamlı işlemektedir. Bu hakikatli örnekten de anlayınız ki evrimin yasa olması şöyle dursun, evrimin engellenmesi ve tüm canlıların tür kararlılıklarını ölmek pahasına korumaları ilahi bir yasadır. Bu füzyon parkurundaki dikenli tel gibi olan birinci engel telomerlerdir. Füzyonu engellerler. Derin ve geniş çukur gibi olan ikinci engel telomeraz enzimidir. Ekleme yaparak eriyen telomeri tamir eder, güçlendirir. Her santimetre karesi mayınlı olan bir alan gibi üçüncü engelimiz apopitozla dediğimiz hücre ölüm sürecinin tetiklenmesidir. Ve tanklı tüfekli bir manga askerin ateş yağdırması ise çok nadir de olsa apopitozdan kaçabilen hücrelerin kanserleşme ve canlıyı ortadan kaldırma sürecidir. Bu da dördüncü mekanizmamız. Evrimi engelleyen tüm bu mekanizmalara bir de D N A'nın gardiyanları hükmünde D N A tamir mekanizmalarını, çekirdek, çekirdekçik gibi koruma mekanizmalarını da ekleyip öyle düşünün lütfen. Evrimin ilahi kanunlarla ne derece katmerli şekilde engellendiğini, ilahi iradenin böyle bir oluşumu istemediğini ve evrimle yaratmadığını, türlere eziyet etmediğini, arada derede ne idüğü belirsiz bir halde bırakmadığını idrak ediniz. Allah evrimle yaratıyor iddiasının Allah'a, onun sonsuz ilmine, yaratma gücüne ve hikmetine büyük bir iftira olduğunu görünüz. Dolayısıyla sadece şu bilimsel perspektiften bakıldığında bile evrim iddiasının imanla, tevhidle, İslam'la asla bağdaşmayacağını da anlayınız. Evet, bir paket program olarak evrim sadece ateizmle ve deist kafadaki hayali, etkisiz eleman bir ilah anlayışıyla bağdaşabilir. Dolayısıyla bir Müslüman asla evrimci olamaz, bir evrimci de asla Müslüman olamaz. Ancak kendini Müslüman zanneder, aldanır veya maske takar Müslümanmış gibi gösterir, aldatır. Bunu da antiparantez belirtmiş olalım ve konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Ve farazi evrimsel füzyonun önündeki diğer ilahi engelleri ve imkansızlıkları görelim. Haydi evrimcilerin hatırı kırılmasın. Canlı organizma tüm bu büyük engelleri aşmış olsun. Telomer erimiş, telomeraz devreye girmemiş, apopitozdan sıyrılmış, kanserleşmeden de yırtmış olsun. İlaveten gidip aynı engelleri eş zamanlı şekilde aşmış olan başka bir kromozomla da birleşmeyi başarmış, füzyon gerçekleştirmiş olsun diyelim ki.
Eğer hücrelerin çok büyük çoğunluğunu oluşturan somatik hücrelerde gerçekleşmişse bu kalıtsal olmaz. Gelecek nesillere aktarılamaz. O canlı bireyde sınırlı kalır ve onun ölmesiyle de yok olur gider. Yani bu mutasyona maruz kalan bir canlı en başta da dediğimiz gibi ya hastalıkla, sakatlıkla ölür gider veya düşükle daha dünyaya bile gelemeden ölür. Hadi diyelim tüm vücut hücrelerinin yaklaşık milyonda birini oluşturan üreme hücrelerinde germ hattında bu füzyon gerçekleşmiş olsun. Bu canlı yine sağlıklı olamaz ve sağlıklı bireylerin ebeveyni olamaz. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.